Kudüs girmiş kara yasa, kapanmış Mescid-i Aksa. Arayıp soranın yoksa, ağlıyor Mescid-i Aksa. Arayıp soranın yoksa, ağlıyor Mescid-i Aksa. O da halimize şaşmış, derdi tepesinden aşmış. Yahudiye esir düşmüş, hüzünlü Mescid-i Aksa. Yahudiye esir düşmüş, hüzünlü Mescid-i Aksa. Ezanları okunurdu, dinleyene dokunurdu. Seni hangi zalim vurdu, yaralı Mescid-i Aksa. Seni hangi zalim vurdu, yaralı Mescid-i Aksa. Sevenlerine darılmış, cemaatinden ayrılmış. Gördüm zincire vurulmuş, çileli Mescid-i Aksa. Gördüm zincire vurulmuş, çileli Mescid-i Aksa. Andıkça yüreğim yandı, Resul senden namaz kıldı. Şimdilerde yetim kaldı, perişan Mescid-i Aksa. Şimdilerde yetim kaldı, perişan Mescid-i Aksa. Kulluk yapamadık kul gibi, Geriden baktık el gibi, Dalından kopmuş gül gibi, Kırılmış Mescid-i Aksa. Dalından kopmuş gül gibi, Kırılmış Mescid-i Aksa.
Ey semavi dinlerin dünyadaki beşiği, ey miraca açılan kapıların eşiği, sen ki Mescid-i Aksa, sen ki tevhid simgesi, sahabe-i kiramın namaza ilk kıblesi. Ey çevresi mübarek yüce Mescid-i Aksa, utanırdı insanlık sana ibretle baksa. Sen ki şahidi oldun nice kanlı savaşın, dile gelse vahşeti haykırırdı her taşın. Ne yazık ki bugün de aynı vahşet sürüyor. Cinayetle beslenen gözleri kan bürüyor. İşte yine sahnede peygamber katilleri, insanlığa kasteden cinnetin failleri. Ey bir buçuk milyarlık dünya Müslümanları, hiç mi utandırmıyor bunca mazlum kanları? Bu zulmü boğmak için tükürmemiz yeterdi. Salahaddin Eyyubi çıkıp gelse ne derdi? Halife Ömer gibi bir örnek olmasaydı, belki sizi affetmek biraz daha kolaydı. O adalet severdi, o Hazreti Ömer'di. Sizi bu halde görse saraylara gömerdi. Ey mahşere inanan dünya Müslümanları, bırakın o münafık tahtına tapanları. Allah'ın kelamını kaç bin kez duydunuz. Kıyamete kadar mı sürecek uykunuz? Filistin'de taş atan çocukların aşkına, bu apaçık gafleti görün Allah aşkına. Bir buçuk milyar insan bir kez ayağa kalksa, hiç garip kalır mıydı böyle Mescid-i Aksa? Hiç garip kalır mıydı böyle Mescid-i Aksa?
Açtı elini semaya, hazırlandı ağlamaya. Yalvarır yüce Mevla'ya, Niyazda Mescid-i Aksa. Yalvarır yüce Mevla'ya, niyazda Mescid-i Aksa. Sona erecek bu cefa, çok mu bekleriz acaba? Gelsin Muhammed Mustafa, kurtulsun Mescid-i Aksa. Gelsin Muhammed Mustafa, kurtulsun Mescid-i Aksa.